Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz?
Ne oynuyoruz?
Ne oynuyoruz? Söylesene ismini.
Happy Place.
Happy Place.
Mutlu yer gibi bir şey.
Mutlu gel mi?
Mutlu yer.
Mutlu yer. Bu pek de mutlu yere benzemiyor. Şuna baksana sen. Allah aşkına. Zürafanın boynunu niye duvara soktunuz? Çık çık mi dedi? Çiçi mi dedi? Ne diyor lan ben? Ne diyorsun lan sen deyip ben oyuna başladım. Esnele. Ya girer girmez. Olmasın ya.
Ne oynuyoruz?
Musi'de de bu olmuştu. Token. Bu ne lan?
Don't touch the hayvanlara dokunma mı böyle bir şey.
Uğur böceği mi lan bu? Her neyse lan. Allah'ım. Sünger Bob. Sünger Bob'la Happy Glass'ın birleşmesi ya. Sünger Bob'la Happy Glass. Şu an kesinlikle yüreğime girecek bunlar. Şu an kesinlikle bu oyun yüreğime girecek. Orada ne lan ama korkuyorum. Keşke evden balta getirseydim. Keşke evden balta getirseydim. Hatta bunu alıp böyle pat pat yırtıklara bom bom bom. Ya Allah aşkına bu nasıl bir dizayn? <laughs> Amanin, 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 amanin. Allah'ım. Bunu İtalyan buraya koyalım ha, güzel. Buton. Kendim mi basacağım? Drone'a mı ihtiyacım var ya? Bu mu drone? Yok. O değildir ya uraz. O kadar. Aslında gerçek hayatta olsa dinozoru alıp şu butona fırlatsak. Anam. Hop.
Yanlış. 2 3 1 İkili bir şey. 2 1 3 2 1 3 2 6 5 4. İkili bir şey ama anlamıyorum.
Niye yardım edeyim mi?
Yardım et. Game.
Ne diyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sayılar var. Tamam. Harf var. Ne yapacağız? Amaç ne?
Şifre var. Şifreyi çözmem lazım.
Nereden var şifre? Ne var? İpucu yok mu?
Ne?
İpucu yok mu?
Bakalım. Tarama aktif. O bir tane oyun değil miydi ya? O bir tane muz vardı, konuşuyordu. Bir dakika. 1, 2, 2 muz. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Neydi? 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3 deneyelim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hemen şeyimiz hemen gameplay'den bakalım, yoksa ben boom havalara uçacağım.
Bir saniye.
Bak kaç tane harf ekleyebiliyoruz? Kaç tane? 1, 2, 3, 4. 4'te bir hamle olacak. 4, 2, 4, 2, 4, 2, 6, 4, 4, 2, 6, 4, 2, 6, 7. 4, 2, 6, 7. Bu olabilir mi?
Bakalım.
9, 2, 5, 1.
Altta ne var geriye?
Ne?
Altı ne var? Ya ben şifreleri Neymiş?
Bu şifre var işte. Ben istemiştim gameplay'ini önceden ama şifreyi unuttum. 2 2 3
Bakayım ben dur.
4.
Yazıyordur ya.
Ne?
Adam bir yerde yazıyordur.
Yazmıyor, yazmıyor diyebiliyorum.
Şöyle geçmişte bakayım. Şurada var mı?
Evet. 8 4 2 3. Bu arada
Sıralama güvenliği dediği şudur değil mi?
sesi kız. Bu arada sesi kız.
Hı. Şurada.
Evet. İkili bir şey. 2 1 3 2 1 3. Allah. 66. Şimdi şeytan numarasını yaşıyormuşuz. Şeytan geliyormuş. 60 66 60 60 0 60 60 0. Ne diyorum ya? Evet. Sanırsam öğreniyorum. Ne lan? Neydi? Şifreyi göremedim. 6 yanlış. Bakalım bu sefer deniyor yapıyor. 8 6 8 6 diyoruz. 8 8 6 4 8 6 4 8 8 6 eşittir 4 eder mi? 2. İşte ikili bir şey olduğunu söylemiştim.
Tamam al. Tamamen gameplay'i. O anahtar.
Tamam. iPhone şuradaki vermiş.
İngiliz. Anahtarı sen ne istiyorsun bak? Bu eline mi ters uzatmış? Al sana anahtar. Al sana. Yanlışlıkla oyunda elmayı buldum. Elmayı. Az önce konuşmayı unuttum. Karakter ne ya? Bu karakter abi. Ha, abi iş dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor. En sonunda muza geliyor. Buton. Wow. Çok karanlık. Bu ne alabilir miyim? Aldım. Bunları mı toplayacağız? Zürafa. Zürafa diyorum. Ne lan o ismini unuttum ya. Aha, işte bu zürafa. Başka bir yerde yok mu? Kaydırakta. Kaydırakta yok. Bunları nereye koyacağız abi? Ay! Altıma ediyordum bak. Altıma ediyordum. Al, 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 al. Şurada buton var. Ben en azından burada durayım. Tabii! Ölmedi. Ha? O ses bana tanıdık geldi. Nereye tıklayacağım tamam.
Efendim? Tekrar denemek için sağdaki.
Yeniden bu. Bu.
Evet.
Allah'ım altıma ediyordum. Bu nasıl bir şey? Yine burada arkama bakmayacağım. Tamam, umarım buton çıkmaz karşıma. Basamadım ya. Aslında çok da korkunç değil. O bu arada Shelter of Sorcerer'daki bir tane karakterin jumpscare'ın.
Elimin tehdit. Ya ölüyorum ya. Ben böyle yaratığım ya. Yemin ediyorum bu adamın da kapı kırma, bana gözükme sevdası var ya. Anlamadım gitti. Lan ya, ulan ben senin ya. <laughs> Yaptım. Yapmıştım, öldüm. Çünkü sizin like atmadığınız için arkadaşlar. Buraya kadar istiyorsanız like atın. Üstten öldüm. Yine iftiralar. Bura kolay ama bura kolay değil. Umarım yine buton var. 1, 2, 3. Yapamadım. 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 <laughs> Çok eridin. <laughs> Çok yere dönüşüm. Yemin ediyorum ilk kez söylesem. Bam. <laughs> Öldüm ya, çok erken yaptım. Burada eğilmem de lazım.
Yaparsın sen ya.
Allah ben ne yaptım ya? Kafam iyice gitti en azından. 8 6 bir şeydi. Kafa gitti, kafa bırakmadılar. Oyuna yanlışlıkla quit dedim. En baştan başla dedim. Burada gözüküyormuş. Daha ilk kez gördüm.
Bu buton da yani çok küçük abicim ya. 8'li bir şeydi. 8 6 8 6 2 8'li bir şeydi ya. Ne oldu? Ne yedi? 4 2. Aynen yapmışım. Doğru ezberliyormuşum. 4 4 varmış. Tamam artık vermeyeceğim ya. Sinirim bozdu zaten. Yemin ediyorum speedrun yap dese ben yaparım yani. Bu oyunu 2 dakikada bitiririm gibi. Siz şu an içinizden tutun. Şu an oyunu biliyorum ya. Yemin ediyorum ben oyundan daha hızlıyım. Oradan geçecek. Korkmayacağız. Korkmaya gerek yok çünkü bu bir korku oyunu değil yani. Korkmaya da gerek yok ya. <laughs> Siz benim gibi olmayın. <laughs> Bu adam da yemin ediyorum speedrun yapıyor ya. Adam yemin ediyorum speedrun yapıyor. Benden daha önce geliyor. Nasıl olabilir ya bu? Bundan sonra buton vurma var. Ben yine kenardayım. Kenarda olayım. Tutturayım mı? Tuttur. Bir şey oldu buna ama. Allah! Ne oldu lan? Ben hiçbir şey anlamadım. Bunun kaç parmağı var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 parmağı var. Aa, oyun bitti mi? Oyunu bitirdik.
Bravo.
Şu an masaya tutunup zıplıyorum.
Bravo.
Oyun bitti. Bu yaratık yemin ediyorum neydi lan? Slime mıydı acaba ya? Woo!
Duple. Şu an eğer peşimde polisler olsaydı duple suç. Yani o yaratığa ne oldu ya? Ben bu oyunu tekrar oynayacağım. Bir videoda yaratığın ne olduğunu bakacağım. Eğer yaratık hala peşimden geliyorsa yani böyle yapar bakın. Yaratık geliyor ve tokatı koyar öldürür beni. Bu arada umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Oyun yani çok güzeldi. Bir de espriler vardı. Benim güzel esprilerim. Oyun sanırsam beni çok seviyor. Çünkü her yere benim ismimin baş harfini yazmış. U, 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 U. Haydi görüşürüz. Bay bay. Uğurlandınız siz sen daha sonra dediğiniz.